Gelmiş, hoş gelmiş. Nereye böyle şıkır şıkır da giyinilmiş? Hırkalarını sev.
He.
Hava çok soğuk.
He, boş, boş verdim de.
İyi yaptın.
He, öz çakırı.
He, iki tane hacımla sohbet et de.
Hı.
Ablam da gelecekmiş, Esra ablam. Ona orada ev gösterdim.
Ha.
Eczanenin üstünde bakacak. Sobalı.
Kaçıncı kat, birinci mi?
İkinci.
Ha.
Sobalı. Konuştu da istiyor istiyor soba istiyor.
Bu sobayla uğraşır mı tavuğ?
Daha yeter diyor.
Kaç liraymış?
So, o ona söylemiş herhalde, ev bakmaya mı geliyor ne yapıyorsa yanağın doğru geleceğim dedi. Demek ki konuştu. Adamı ben aradım. Adam bana dedi ki ben şu anda evde meşgulüm. Ben sana döneceğim dedim ki ablama sen şu numarayı al bir ara.
He. Yakına, yakına geliyor ama. Gel.
Yakına gelsin yani. Hemen orası. İkinci katta olur, rahat olur. Uzak da değil, çok da bir yüksek katta değil. En azından onun için de iyi olur. Bacım.
İyi de.
Yapacak bir şey yok yani. Bir şey.
Yani sobayla uğraşacak ne?
Aynen, mecbur yapacak bir şey yok. Soba istiyor zaten.
<laughs> Ne bakayım?
Soba istiyor, ben de sobada rahat ediyordum diye. Ev zaten kutu gibi ya, ısınır. Isınır yani, bir şey olacağını sanmıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım yavrum, aynen bak, devam. Gel dışarı çıkar mısın? Bak bu da kaçamak girmiş içeriye. Dışarı çık. Aferin çocuğuma. Ne yapayım yavrum, ben aynen devam. Çalış, ev.
Senin kız çalışıyor mu?
Çalışıyor. Öğlende geldi, yemek yedi.
Ha, bak da de geliyor.
Ee, öğlende yemek verdim ona, geldi.
İyi.
Ondan sonra da gitti işte, ne yapsın? Devam. İşe devam. Yapacak bir şey yok.
İyi.
Ne yapalım? Ha, Cihan abi de Allah razı olsun.
Evet, el salla kameraya.
Evet, el salla. Sen de salla. Aa, nasıl geziyor bakın bakın, onun peşinden geziyor bak. Onun patronu, <laughs> abisi, babası. Her şeyi benimki hep kayıp.
İyi.
Nerelerde belli değil.
Cihan yardım ediyor.
Allah razı olsun. Haşim geldiydi. Bir yardım edeyim. Ne yapayım? Çok soğuk. Daha dayanamayayım. Bayağı soğuk. Bugün de eksilerdeymiş herhalde. Eve gittim, üst baş değiştirdim geldim.
Ha şimdi iyi yine. Sabahtan çok soğuk.
Daha kalın giydim. Yapacak bir şey yok. Baktım ki ısınamıyorum.
Sabahtan çok soğuk.
Burada soba, elektrikli soba olsa kaç yazar? Sobanın elektrikli sobam var. Şu an açık değil. Olsa kaç yazar? İçeride ısınıyorsun, dışarıya çıkıyorsun, daha buz kesiyorsun. Ama çok soğuk olunca ne yapayım? Mecburum. Azıcık ısındım. Bıraktım. Yoksa dedim ne o?
Şeyin yanıyor mu? Doğalgazın.
Doğalgaz benim tabii yanıyor. Evde yanmaz mı? Ay şimdi otuz yedide, otuz yedide bile soğuk benim evim.
Kız nerede? Yok, fırın gibi diyor.
Benim evim otuz yedide.
Kenan açtı.
Ama o kaça açtı?
Bilmiyorum.
Bunu bilmiyorum. Benimki otuz yedide. otuz yedide olduğu için biraz soğuk. Biraz olmadı yükselteceğiz.
Hem bir de şey.
Annemin evi güzel şu anda. otuz beşte olduğu halde otuz dörtte hatta.
Bana bak, alttan ısınmalı ya.
Evet evet.
Bir şey koysan ısıcak oluyor, hemen kuruyor. Bak bunları kuruyor.
Kurur kurur çünkü alttan ısıtmalar daha güzel.
He, he. Ama güzel de öbür yukarı kaldırıyor.
Biraz toz yapar ama daha güzel. Kaldırıyor, kaldırmaz değil.
Öyle siliyor. Yukarı kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Evet ama öteki de ev ısıtmaz.
Kaldırır.
Bizim büyükler ısıtmaz.
Yani ben de ne yapıyorum ama petekler de işime yarıyor işte. Çamaşırları koyuyoruz. Hep burada ısıtıyorum, kurutuyorum. Hepsine güzelce ilgileniyorum. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
He.
Ne yapalım? Abi soğuklar zamanı kar yağmış kar. Köylere yağmış herhalde, yükseklere yağmış.
Yükseklere evet evet.
Bizim oraya yağdı mı bilmeyeyim de. Bayağı soğuk çünkü.
Yüksekler azalacak dedi ya dedi ya.
Bugün çok farklı.
Yükseklere kar yağışlı.
Çarşamba günü Nuran on beş olacak diye derece bakalım.
Az bak girip çıkıyor girip.
Bak girip girip çıkıyor bak. O da değil mi? A, babasını görüyor, koşu içeriye.
Sizinki nerede?
Benimki e, tutturdu sabahtan beri beni yedi. Oraya babası ona şey almıştı ya, ciğer almış. Ciğer yiye yiye başımdan ayrılmadı. Hepsini yedi neredeyse. Sabah yemiş, ben e, babası vermiş, bir de ben verdim. Sürekli bir daha geldi, bir daha aldı. Onun peşinden babası geldi, bir daha istedi. Çok aç. Hangi dükkan? Dükkanın şey açılacakmış o öbür tarafa da. Ee, kına organizasyon falan işte, düğün falan organizasyon süsleme yapıyorlar. Süslemeleri yapacaklarmış.
Hmm. Bunlar mı Tüba?
Bunların değil. Dükkan başkasının.
Almışlar mı? He, çalışma var da.
Dükkan bu değil. Bu şu şeye çalışmak istiyor. Eymen Tekstil kapandı ya, tekstili soruyor. İş lazım diyor da.
Bu mu?
He, bu adam öyle. İş arıyor.
Bu bu. Bu işe mi gidecek? Bu gitmez işe ya.
Cihan abi değil canım bu içerideki.
<laughs> Cihan'ın maaşı var.
Cihan abi işte ne yapsın?
<laughs> He.
O emekli. O emekli rahatını yaşıyor artık.
O kediler doyuruyor.
Kedilerle yaşıyor hayatını, ne yapsın?
<laughs>
Yiyip içip oturuyorlar. <laughs> Beraber yiyorlar. Sen ne yaptın?
He.
Dün ne yaptın?
Yakın şey geldi.
Ki?
Şey, e, kendini çektirmedi ama.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum Ali abinin eşi.
He, çektirmedi kendini.
Ay, Esra gelmişti size.
Esra'yı çağırdık. Göresim geldi dedi, çağırdık.
İyi yapmış.
He.
Birden mi geldi, sürede miydi? İyi, birden geldi.
Ya biz, biz o kadar gördük, niye gelmiyorsun dedik.
Ama doğru, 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 doğru.
Sen evdeysin dedik, niye gelmiyorsun? Bu da işim var gelemedim falan. Ondan sonra geldi, ya, şeye gelmiş, markete gelmiş de kuruyor, iyi yaptın dedim, iyi yaptın dedim.
İyi, iki dakikada uğrayayım demiştir.
Oturduk işte.
İyi, daha iyi.
He.
Biraz zaman geçirmiştir en azından, gitmiştir. Ne yapacaksın?
He, oturduk. Laflandı, Esra geldi. He.
Oturmuşuz. He, izledim ben çünkü videoyu da.
He. Evet, evet. Bu çektirmedi kendini doğru.
Baktım. Yok, çektirmez. Kimi insan istemiyor. Saygı duyarsın.
Öyle tabii tabii. Tabii tabii.
Ne yapacaksın? Tektirmeyebilir.
Evet.
Oğluş ne yapıyor oğluş?
Oğluş iyi.
Küçük oğluş.
Oğluş dün yanımızdaydı. Kader arkadaşına gitti. Ondan sonra yanında oturdu. Şu kızını aldı gitti. Benim yanımdaydı. Kendi kendine gitti odalarda oynadı. Mutfaklarda oynadı oğlan.
Oh, iyi anneyi aramıyor.
Oğlan oynadı. Saldırmadı. E, televizyonda açtım karşısına.
Tek kalınca saldırmazdır.
E, ikisi bir yere gelince ağzıyla.
Doğru. Kız da şimdi onu çok şey yapıyor.
He.
Sıkıyor ister istemez. Kardeşim kardeşim diye.
Evet.
O da ne yapsın? Yapacak bir şey yok.
E gibi ne yaptı biliyor musun?
Hı hı.
Ben Emin'i çağırdım adam.
Murat kapıyı kapatmış evden yüzüne herhalde.
Gel, Murat yapar.
Murat yapar, Murat'ın aklı öyle, ne yapsın?
Gel, e, Murat hasta ya. Ondan sonra ben Emni'yi çağırdım dünlere.
Yapacak bir şey yok.
Dedim daha, daha yeni kadar yeni aldı geldi şeyi, pastaları şunu bunu.
He.
Baktım hep tabakta kaldı. Yedim bilmiyorum. Taptaze.
Yok yok getirdi. Getirmiş anneme.
Taptaze. Ondan sonra Emine dedi. Abi bunları ye dedim.
Aziz abiye bakın eksi mi diye geliyor.
Ondan sonra
He.
aman dedim şey yapma, yapma dedim. Bir de kaymaklı bisküvit. Hepsi vardı.
O.
Şey, şeyli. Çikolatalı bisküvit. Ondan sonra Kadir almıştı. Ee, kimse yemedi ki. Ondan sonra ben de fazla yemedim öyle kilo almayayım diye.
İyi yapmış.
Sonra şey dedim ziyan olmasın dedim. Şeye koydum.
Çayını alsana.
Poşete koydum. Ziyan olmasın dedim. O da benim yanıma geldi. Küçük küçük.
He, o da mı bekliyor?
Elindeydi onun bir tane şeyli.
O da mı veriyor yoksa?
Ne dedi bileyim ne? Hayır hayır verme. Hayır hayır.
Bak ben yiyeceğim diyor.
Verme bana ver dedi. Gay şeyi çikolatalı bir tane elinde ya bir tane daha verdim eline.
Ana. Anam vah çocuğu.
Hayır vermedi Emine vermedi. Hayır. Ben akıllı. Ben akıllı.
Kız az değil, az değil, az değil.
Ben akıllı.
Çok da iştahlı, nazar değmesin iştahlı.
Ben akıllı. Evet.
Ama onun kızı da öyleydi, oğlu da öyle.
Ey gidi Murat babasına höreleniyor ya. O bir ona bir karşı geliyor var ha. Ne varsa Murat'a atıyor. Bir o kadar karşı çıkıyor Murat dövecek.
Anam dayak yerim ha. Az büyüsün.
Dövme dayı, de, dedeyi dövmedi. Hayır.
Az büyüsün var ya ben ondan korkuyorum.
He diyor ona doğru.
Cihan abi bak ana.
He, ona öyle değil.
Az değil, az değil, az.
Kız ben akıllı kız maşallah maşallah.
Az büyüsün de bak maşallah. Şimdi çocuk, şimdiki çocuklar maşallah.
Ya küçükten kendini gösterecek. Yani ne kaçı da? Üç yaşına yeni girdi.
Az değil az. Severim ben onu.
Çok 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 çok.
Onu da bayağıdır görmedim.
He. He diyor Murat'a yapma öyle diyor.
Görüyor musun sen?
O dede demek istiyor yapma diyor.
He, sen niye yaramazlık yapıyorlardır?
Gidiyor Murat'ın yanına. Murat'ı dövecek. Hep ne varsa oyuncaklar hep Murat'a attı. Hep Murat'a attı.
Kız severim.
Bir de hevesleniyle bir de çığırca çığırdı. Dedeye değme, vurma. Böyle karşı geliyor ya Murat.
Dövecek onu desene vay haline.
He. Sonra başına dövüşe diyorlar. O da onu gördü. Anam bir acayip maşallah çok akıllı çok akıllı.
Nazar değmesin maşallah.
Çok akıllı. Kız da akıllı ya.
Kız zaten kız maşallah felbe çok iyi.
O da şimdi konuşmaya başladı. Elma, elma ver.
İma.
Elma verdim ona soydum da. Elma ver.
<laughs> Yesin elmaları.
He, elma yedi. Bir elma yedi.
Yesin herif.
Yedi elma. Elma istiyor.
E, o küçük herif.
Mandalina öyle sevmiyor elma. Sert olacak ya, tatlı olacak elması.
Elmasını yesin çocuğum.
Oturuyor televizyon karşısında. Hem çizgi filmini izliyor, kıtır kıtır yiyor onu.
Ben de sert severim. Oy.
He, havuç üstlerine de değmedi ha. Değmedi.
Süs yaptınız mı şimdi şey?
Şey ya aldık ya.
Ha aldıklarını diyorsun pardon.
He.
Aziz Allah Celle.
Demedi. Aziz Allah Celle. Çok tatlı. Kendini gösteriyor akıllı çocuk.
Çok tatlı. Çok çok da görmedim bayağıdır da.
Ya hiç çocuk kendini gösteriyor.
Hava güzel olsa getirir oynatır da.
Anam bunun hoşuna gidiyor. Anam diyor bağırıyor nasıl karşı geldi. Sana neden geldi karşı dedim. Dedeme değme. Dedem hasta.
Sana dokunma diyor. Dokunma da.
Dokunma diyor, değme diyor. O anlıyor hemen.
Çocuğun dedesi o.
Evet. Evet evet anlıyor. Ben akıllı kız. Ben akıllı. Neyse dövecek. O karı sıçrıyor. Murat'a sıçrıyor. Dövecek. Yüzüne vuracak.
Ay, kız az büyüse var ya onun çekeceği var.
O dedim he.
Dayı olarak çekeceği var ondan.
Dedim sen yaramazlık yaparsan sen döver böyle böyle.
Gidişatı iyi değil de.
O hale geliyor, bu hale geliyor.
Yani.
Anam sen benim yanıma gel koş da. Elinde var bisküvit.
Bir de onu verme.
Hayır diyor. Hayır verme.
<chuckles> Kız maşallah maşallah çocuğum.
Hayır. Emre demedi mi? Al ben şaştım.
Emine yok.
Güle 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 bir gittim ben ona.
Emine ile o kadar görüşemedik. Emine'yi ben dün aradım da Emine şey dedi bana.
Çok akıllı.
Ee, Emine dün ne yaptırdı kız?
Ömrü uzun olsun, çok akıllı.
He konuştuğumuzda dedi Necla ablamın yanına gittim de dedi. Ötebir verdi dedi. Anneme getirdim dedi.
He. Kız, kız sana tatlı kız. Dilleri de tatlı bu.
Anam bunun göz şimdi çocuk kırıntı seviyor kırıntı.
Şimdi su verdiği su. Mama, mama. Acık yi yi onları mama, mama.
Maşallah.
Mamayı söyleyeyim mama.
Maş iştahlı iştahlı.
Evet mama.
Bir insan kendini gösteriyor iştahı çok güzel.
Ama dün fazla içmedi mamayı. Bisküvitlerle var kendini şey yaptı. Elmayla bisküvitle kendini şey yaptı.
Doyurdu.
He he. Ondan sonra biberinde de vardı.
Ama iyi bak kendini aç da bırakmıyor.
Biberini içti ya o. Biberinde.
Kendini aç bırakmıyor ama ne güzel.
Bırakmıyor ya mama.
Bırakır mı?
Mama.
Maşallah dayı da iştahlı zaten.
Evet.
Oğlan dayıya kız halıya demişler.
Ama benzemesin de ama çok akıllı.
Huyu benzemesin. Huyu benzemesin.
Evet. Çok akıllı.
Önemli olan iştahları olsun ama iştahsız çocuk da iyi değil ya.
Evet huyu. Tabii tabii. Seninki nasıl? Nerede seninki?
Benimki şu an okulda akşam bir canlı yayın yaptık görümcemle. Canlı yayını görümcem açtı.
Hmm.
Konuştuk biraz da. Anam kız canlı yayından ayrılmadı ki. Kız konuşuyor bir şeyler ediyor. Orada sohbet ediyor. Adayı soruyor. Sorununu soruyor ona.
Hmm.
Ondan sonra acıma yok şunu bu. Kız beni konuşturmadı. Kız yatmaya git diyorum. Yatmadı yatmaya.
Hmm.
Merak ediyor. Çok merak ediyor. O canlı yayınlara illa girecek. Orada sohbet edecek. Kızım senin yaşın değil diyorum. Olsun diyor. Orada şeyler yazıyor. Yorumlar yazıyor gönderiyor. Maşallah aklı çok güzel.
Hmm.
Sadece diyorum ki azıcık kızım beni biraz dinlesen yatsana. Tek yatmaz. Masal okuyacaksın.
Emre de sabaha karşı yatıyor. Teyzesi gibi.
İşte masal okuyacaksın.
Ben hap da vereyim. Yine sabaha karşı. Gece yarısı yatıyor neresi olan.
Ama gündüz ne diyorsun?
İkide üçte yatıyor. Gündüz uyuyor.
Çocuğun gündüz işi yok ki. Gündüz işi yok. Gündüz yatsın bari.
Telefon var elinde. Telefona bakıyor.
Tabii.
Değil mi? Gözüm baba.
Sabaha kadar onu izlerdir. Elif de öyle elinden telefonu zor alıyorum. Ders yaparken alıyorum. Bir iki bakıyor ediyor.
Bu neye bakıyor böyle şık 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 Murat?
Ama şeye babasına gittiğinde telefonla uğraşamıyor. Çünkü şey yok. Orada internet de yok. Orada iki günlüğüne gidiyor. Yoksa tam kalsa kıyamet kopar.
Hmm.
Gitti geldi o da dün geldi.
He.
He dün geldi.
Hap soğuğuna gönderdim.
Cuma gittiydi ki. Cuma öyle soğuktu ki ki. Cuma gitti. Bugün de işte okula gönderdim. Bacım zor gidiyor zaten. İştahlı bir çocuk değil ki. Okul iştahı da yok.
Ama tabii onun eli değil.
İstek zor.
Babaannesi, dedesi, babası.
Yok canım gidiyor oraya.
Tabii tabii tabii.
Beni gönder diye kıyamete kopar diye cuma günü.
Tabii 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 tabii.
Ben Cansu'yu göreceğim, ben Cansu'yu göreceğim.
Tabii tabii.
Beni gönder.
Akrabası tabii tabii.
Cansu tek kalıyor, tek çocuk haklı.
Tabii.
Oyun oynamak istiyor. Senin hiç mi arkadaşın çocukları yok diye bana. İkide bir sitem ediyor. Çocuk yok diye. Dedim çocuğum sen ne yapayım ben şimdi sana çocuk bulamam ki. Olduğu kadar idare edeceksin. Ne yapalım dedim.
Gittiği yer tabii. Yabancı değil ki.
Yapacak bir şeyim yok yani.
Dedesi, halası.
Aynen yok yok çok istiyor. Bir de şimdi kardeşi de oldu ya. Kardeşinin resmini gösteriyor.
He.
Gelene gidene resim gösteriyor.
Sever sever.
Az baksana diye kardeşime diye.
Ha.
Çok komik çok az şey değil yani.
Sever, onda da diller bir acayip.
Bunda anam bunda ne diller var. Bana bir cevaplar yetiştiriyor.
Onun da diller bir acayip.
Ben kalıyorum. Bana bir şey dedi kız ne dedi bir şey dedi. Böyle durdum kaldım kız bu ne diyor dedim.
Bayağı akıllı. Maşallahı var. Cevaplar çok. Babası dün ona vermiş.
Karşıda komşu.
E, harçlık vermiş. Annene ver demiş. Sana harçlık yapar demiş. Sen parayı sakla.
Aha.
Benim haberim yok.
Bak.
Ee, Özgü şeyi aradım. Ferhat'ı aradım. Ferhat dedim bu parayı sen vermişsin herhalde dedim. Çocuk dedim onun eline mi verdin? Bana mı gönderdin? Sana gönderdim dedi. Sen ver diyerek dedi. Kız vermiyor dedim. Harcamaya gidecek.
Aha.
O da hata yapmış.
O kadar parayı.
Onun eline. En sonunda aldık elinden. otuz lira harçlık verdik eline de.
Hmm.
Parayı da elinden aldık. Ne yapalım?
Bilemez hemen öteberi alır.
Onun hayatı o. Yarın doğum günü. Ha burada olmadı burada kutlayacağım. Kız bekle de diyorum.
Nerede?
Evde yapayım diyorum.
Ne?
Görüşürüz Aziz abi güle güle.
Bana da evde olsa da iyi. Bu soğukta doğum günü.
Güya burada bir pasta keselim dedim. Çok abartmadan istedim de.
He, doğru. Kendim bilirsin.
Ama beklemiyor, beklemiyor. İlla diyor ki bana şimdi yapacaksın.
He, tamam. He, gönlünü yap, gönlünü yap.
Ben beklemem diyor. Bana şimdi diyor. Ben dedim ki olmadı bir küçük pasta alırım. Şimdi kutlarım da daha sonra acı iki hafta sonra güzel bir doğum günü yaparım ona.
Hmm.
E, çok hevesli.
Ev, ev.
Süsleme de yapacak mısın diyor. Bir de onu soruyor bana. Süsleme de lazım diyor ona. on dokuzunda onun doğum günü ya. Evet Necla ablam yukarı çıktı. Ben de geldim. Aşağıda tamamlayamadık çünkü videoyu.
Bu nasıl?
Ört yavrum. Güzel. Anacığım da yatarmış. Ne yapsın? Ürteyim.
Karanlık olmuyor mu? Çekeyim mi ki?
Emine o ışığı yaksana bebeğim. Ha televizyon sesini de açık kız. İki dakika zaten. Ondan sonra da aşağı ineceğim.
Hmm.
Çocuğa gidecek Melek Emre.
Ben de çocuğa gideceğim üç çeyrek.
Saat evet.
Daha erken.
Ama erken çıkıyor.
Ha bak evet ışık oldu.
Erken çıkıyor artık.
Benim Necoş'um Necoş'um. Esra ablam da gelecekmiş. Ha orada ev söyledim de ona ben de. Şurada hemen şeyin üstünde.
Gel.
Beğenirse bakacak orayı. Sobalı ev ama. Sobalı olsun demişti.
Olsun.
Ben öyle istiyorum dedi bana. Daha doğal gaz aramıyorum dedi de.
Niye acaba? Aram.
Çok şeyden istiyorum dedi. Yani ben de eskiden ben eskiden mutluyum.
Oğlan istemiyor diyor diye.
Öyle işte. Oğlan buraları daha eskisi gibi istemiyordu ama şimdi ister. Annesi gelecek. Zaten yılbaşından sonra gidermiş herhalde. Nereye gidecek bilmiyorum.
Kim? Kim?
Batuhan gidecek dedi annesi, bilmeyeyim.
Hı.
Nereye gidecekse gidemez yani de. Bakalım öyle demiş, ben gideceğim demiş.
İstanbul'a mı gideceğim?
Bilemiyorum anne, o kadarını bilmeyeyim yavrum. Bilemiyorum. Sen ne yaptın yavrum? Uyudun uyandın.
Uyudum, namazı kıldım, uyudum önünü.
Ay şimdi okundu.
İyi yaptın yavrum. Allah kabul etsin.
Bayram niye gelmedi acaba?
Bayram geldi, annesiyle bir tur atıyorlar.
Niye?
Daha gittiler, daha görmedim.
Niye?
En son bir tur
Yetti.
Annem bayrama taktı kafayı biliyor
attılar.
Niye? Niye attı?
musun?
Dolapta biraz şey vardı, onu verdim.
Hmm.
Ee, ne yapsın?
Annem takmış kafayı.
O da, o da onun torunu.
Ne yapıyorsam sen onu yemez.
O da onun torunu ne yapsın? He, onu takacak tabii.
Ne yapsın? Eminem Eminem. Dün oğluşlar ne yaptı Emine?
Niye?
Verme mi dedi?
A- alır almaz
He.
<laughs> Demiş.
bana iki yüz milyon verdi çocuk.
Hayır hayır diyor, hayır hayır diyor.
Bak bak az değil az değil
Hayır verme.
He, bayram var ya, alır almaz parasını.
var ya, onu severim ben. Hayır dermiş.
Yarın da bunun şey günü vardı, çocuğun yaş günü.
Çocuğu anne aşağıda keselim diyoruz. Sen de gelirsin olmadı iki dakika. Akşama doğru yapacağım zaten. İki dakika iner çıkarsın. Ya ben ona sonra yine yapacağım da o illa yarın o pastayı keselim diyor.
Özgür eniştem gitti mi?
İşte ya. İlla pastayı keseceğiz biz ona. O karar verdi.
Beri bak, sen sen bir tane peşinde beni Yanmıyor.
En azından kafasına göre takılır yani. Ay.
Vermedi, vermedi.
Anne sen deli misin? otuz dörtte diyorum ya.
Buz gibi ortalık oturuyor.
Ha?
Senin bu evin içi güzel. otuz dörtte yanıyor şu anda senin burası.
Melek içerilere git solucan gibi.
Buz gibi içerler sana bir tek
Yok bizim
Buz gibi.
buradan.
evde, bizim evde ılık ha.
Ne? Makine var önünde.
Sizin bu tek, bir tek senin evin burada.
Çama- bulaşık makinesi.
Anne şey var o değil.
Siz bak kısabilirsiniz, her tarafı yapan yakıyorsunuz.
Benim evim ha şimdi otuz yedide ısınmıyor, ısınmıyor.
Bizim ev kısılmıyor.
Özgür diyor ki biraz daha çoğalt diyor.
Melek, bizim ev kısılmazmış. Bura gibi değilmiş.
Nasıl?
Petek gibi değilmiş.
Ben ne bileyim içeri girdim dedi ya o
Niye öyle?
Siz yine kısıyorsunuz.
geldi yüzüme.
Nasıl öyle? Seninki nasıl ısınmıyor?
Her taraf yani bizde. Her her odada.
Öyle değil, öyle değil. Onu istesen odaların şeyleri var. Kapatabiliyorsun peteğin yanından. Ama petek yok.
Yok yok petek yok.
Bizim su geldi, seninki ne geldi?
Doğru doğru. Seninkinde petek yok.
Yerden soğuyor.
Doğru, seninki yerden ısıtma.
Melek, su geldi bize.
Geldi mi yavrum? Benimkine kaç lira geldi unuttum ben ya. Benim de geldi.
Benimkini Melek biliyor Emine.
Elektrik falan da gelmiştir herhalde hepsi.
Emine ne kadar?
Su yüz otuz gelmiş Melek.
Benimki de herhalde o civar. E, iki yüz mü?
Herhalde.
iki yüz küsür mü ne benimki de herhalde.
Ee,
Aynen, ne yapacaksın? Hepsi geliyor.
Şey, şeyi verdik biz.
evet.
Ceyran'la da kombiyi verdik.
İyi yapmışsın yavrum.
Beni bak, seninki demiş ki ben vereceğim demiş. Verecek mi bu sefer?
Neyine?
Ben demiş,
Buraya girmeden nasıl verecek anne sen şeyini o?
Şeyin anlamadım dur.
Buraya girmeden nasıl verecek?
Var şuraya.
En düşük ayarda seninki şu anda.
Bu delirmiş bu deli.
En düşük ayarda.
<laughs> Delirmiş bu.
En düşük ayarda.
ben ne bileyim, bir yangın geliyor oradan.
Anne kapı, kapı soğuk, sen çocuk gibisin, üşürsün, öyle soğukta olamazsın. Evin tabii ılık olacak senin.
Benim dış
Öyle.
En,
Benim ev,
kapılı.
hayır en düşük ayarda şu anda. otuz dörtte şu anda.
benim ev bayağı ılık bir, bayağı sıcak bizim ev. İyi, tam karar iyi. Ee, şimdi içeri girince yüzden vuruyor sıcak.
Tabii. Benim evim desen diyorum ha şimdi soğuk otuz yedide. kırka çıkarırız herhalde. Ha, bugün bayağı soğuk çünkü.
Sen evin büyük.
İki gündür, üç gündür soğuk, soğuktu.
Bana göre iyi de çocuk üşür diyerek çocuk hemen hasta oluyor. Yine hapşırmaya başladı.
Evet, evet, evet. Evet.
Üşüttü herhalde, yine geldi oradan.
Dün kız iki yapıyor da oğlan fıskırmaya başladı.
Soğuk diyor oralar.
Annesi dedi ki, fıskırma ösürmedi. Tamam diye, tamam, tamam, öyle değil.
Anam yerim onu ben, yerim onu ben.
Ösür, ösürmedi, niye ösürüyor, insan oldu diye.
Açık anlatsana ya, oğlana yaptığını anlatsana.
Tamam anne, tamam.
He, bağırırmış ha.
He. Ey ne varsa at diye dediye takılma sen dayı dediye. O kadar sıçrıyor.
Emine, Emine dermiş ki, Emine'ye verme dermiş, verme dermiş.
Yanına sıçrıyor, yanına gidiyor, yanına. He, hayır, hayır.
Hayır, hayır diyorum, pastayı bana bırak dermiş.
Murat'a da dedi, vurma, hayır, hayır. Bunu öğrenmiş.
Az değil, az değil var ya, o da büyüdü de.
Bu büyüyünce ne olur o?
O iş,
Maşallah, maşallah.
Nazar değmez.
şimdiden nazar değmesin.
Maşallah.
Anam bunu yedi ya pastayı verdi diye. Ba ana bir
Verdim, bir tane verdim eline. Hayır diye. Verme, hayır, yok, hayır, hayır.
Verme benim o değil vermedi.
Bak.
<laughs> Ben de verdim. Eline verdim onu. Bir elinde yine vardı elinde, kaymaklı şeyle.
Necip abla ver dedim ver madem çocuk vermeyin dedim ver dedim.
Az değil, az değil, az.
Fena, fena, fena. O büyüdü ne olur o.
Severim ben onu. Çok iştahlı, nazar değmesin.
Bunların hepsini öğrenir o.
Bana da öyle geliyor.
Murat da şey yapar o. He.
Yapar yapar. Az büyük olsaydı Murat'tan Murat hep beterdi.
Dövmeye kalkar. Evet. O kadar kadar sıçıyor, üstünden sıçrıyor oğlanı. Dövecek.
<laughs> Bağırma derdi.
Sen niye takılayım diye.
Bir de çığırdı, bir de çığırdı. Niye deliye takılayım diye.
Az değil, az değil var ya.
E ben güle güle bir gittim buna.
Ama epey vurmamış. Dermiş ki ben onu çok sevdim, ondan vurmuyor.
Onun yeğeni ya, yeğeni diye dokunmuyor.
Yok yok yani evet. Başkası derse evet.
Ona başkası değse kıyamet kopar.
Evet.
He.
Diyor ki ben diye açayım da diye gelsin diye. Ben dün git diye oğlum. Ben açayım da diye gelsin diye. Gece açayım diye. Bunu sen delirdin mi dedim. Gece çocuğu
Oğlum gelsin de sağ iki üç zaman atsın diye bekliyor. <laughs>
Ben, o benim yanımda yatsın diye. Ben onu seveyim diye.
Aman geç oldu ya.
O benim yanımda yatsın diye.
Ne?
Ben gideyim. Anne ben gideyim tamam mı?
<laughs> Çok tatlı, çok çok çok.
Hadi çabuk.
O büyüdü mü
Onu
Beri bak.
ne olur
severim ben.
Okuyayım sen de öyle git gel.
herkese yönedir o.
Onu severim ben.
O yönedir.
Anacığım bakın okuyacak da öyle gönderecek yavrum benim.
Annem beni okumadan göndermeyin.
Ne yapsın?
Hep okuyup da gönderdi.
Allah sağlık versin, sıhhat versin. Huzur mutluluk versin Allah hepimize.
Amin, amin ya Rabbim.
Neşeli günler versin Allah hepimize.
Yeter ki iyi olsunlar da. İyi olsunlar da gerisi boş yavrum. Ne yapacaksın? Sağlık olsun.
Tabii, önemli sağlık.
Her şeyin başı sağlık.
Tabii, tabii. Huzur, mutluluk, sağlık.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü ailemle olan vlogum bu olsun. Biraz kısa olsun artık. <laughs> Ablam da gelecek bakalım. Esra ablam da gelirse onunla, onunla da akşam vlogumuz olur.
Yani.
Allah izin verirse. Bunu şimdilik atacağım ben arkadaşlar size. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Allah razı olsun diyorum. Destek olduğunuz için. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı günler. Evet, anacığımın da vedası. Severim ben seni. Öyle diyor.
Allah sizi cennetlere nasip etsin.
Amin.
Allah'ım iyi günlerle karşılaştırsın.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım siz ben bak dua ediyorum. Allah hastalara şifa versin.
Amin.
Dertlilere deva versin. Boşlulara şifa versin.
Amin.
Allah'ım siz, sizi çok seviyorum. Kızımın kanalından gitmeyin.
Canımsın, canımsın.
Kanalına girin.
Severim ben seni.
Allah'ım sizi Ya Rabbi başımızdan eksik etmesin. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi sevin.
Canım benim.
Yani,
Veda edebilirsin.
İyi akşamlar. Allah ömrünüzü uzun etsin. Çoluğunuzu çocuğunuzu size bağışlasın. İyi akşamlar.
Amin.
Ben biraz çekimser kalayım ben nasıl bir? <laughs>
<laughs> Ablam size neyse hayırlı günlerdi. O sana yeter.
Evet, evet, evet. Hayırlı günler, iyi günler.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Hayırlı işler, hayırlı günler.
Necla ablam eli dolu dolu geldi. Bakın anneme neler getirmiş.
Yaş peynir, şey peyniri.
Peynirler, şeyler. Hepsinden getirmiş.
He, yoğurt, pancar, cıvıcık salata, şey.
Sağ ol yavrum, onun duası sağ yeter. Ay ben de çorba getirdim.
Al.
Çorbası güzel olmuş yaptı da dedim ki yesin içsin.
He he. Yesin varsın, ziyan etmesin ama.
Yok yok yiyor yiyor, çok iyi, çok sevinir sevinir.
Ben dolabı için aldım onları. Yürü, yürü.
Sen kaç bakayım. Hemen o da bir yere nereye götürelim dur sen.
Evet, evet.
Günaydın arkadaşlar. Dün aslında bu atacağım vlogumu dün çekmiştim. Annemlerle, Necla ablamla ama Esra ablam gelince onunla yapmıştık. Saat erken saatte atamadığım için onu birleştirdim şimdi. Necla ablamınkini bugüne ayarladım da. Az önce de o geldi. Anneme bir şeyler almış. Evden getirmiş yani, sağ olsun.
Şu kapıyı da kapatayım. Kedi girmek için can atıyor apartmana. Sonra apartmana girecek, ortalığı karıştıracak. Çok ayıp. Olmaz. Ondan sonra işte bugün de çocuğun aslında pasta alıp okula gidesim vardı. Doğum günü kızımın. Ama Esra ablamla konuştuk akşam. Dedik ki hani bir şey yapmasak bile şu anlık dedik hani tam gününde bir pasta keselim. Bugün gideceğim, buna pasta alacağım. Akşam işte beş buçuk gibi de kuzucuğumun doğum gününü kutlayacağız. İşte gelenler artık. Çok kişiyi çağırmış olmayacağız zaten. Kendi aramızda bir şeyler düşünüyoruz. Kuzucuğumun gönlü olsun maksat. Çok istiyor. İlla ki bugün kesilecek o pasta. Gününde olsun istedi. Ben dedim kızım çok böyle bir şey yapmayacağım. Söyleyeyim sana, ulan neyse onunla bir pasta yapalım o zaman dedim. Yeterli dedi anne, bir yaş pastam olsun yeter dedi. İyi dedim. Teyzesi meyzesi de gelecek ya, anneannesi falan çok sevindi, mutlu oldu. Bakalım işte bugün onu kutlayacağız, doğum gününü iş yerinde yapacağız. Hayırlısıyla inşallah. Neyse arkadaşlar, burada keseyim. Akşam zaten çektiğim doğum günü şeylerini atarım. Videosunu atarım. Şimdi bunu erken saatte göndereceğim. İzlersiniz inşallah. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Allah razı olsun diyorum. Her zamanki gibi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı günler.